Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeklerimiz ile sizlere yine merhaba dedim bugün. Arkadaşlar öncelikle yılbaşı çiçeklerimizin çoğaltmasını e, nasıl olmalı diye bana çok yorumlarda soruyorsunuz. E, herkese çok teşekkür ederim yaptığınız beğenilerden, e, yorumlardan, abonelikten dolayı. E, kanalıma eğer abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar bugün e, dediğim gibi ilk önce çoğaltma işlemini anlatacağım. Sonrasında e, yılbaşı çiçeklerimizin özellikle çiçek açmayan, tomurcuk yapmayan yılbaşı çiçeklerimizin böyle nasıl tomurcuklanmasını sağlayabiliriz? Ee, yine vitaminlerimizden, bakımlarımızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Klasik herkesin evinde olan dediğimiz yılbaşı çiçeği ve fark etmez diğer yılbaşı çiçeklerinin de çoğaltımını hep aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Daha önceki videomda sizlere doğal gübrenin e, kendisini göstermiştim. Gübreyi, sadece saf gübreyi. E, o gübreden iki avuç alarak normal ektiğimiz çiçek toprağının içerisine iki avuç karıştırıyorum. Saksıma güzelce harmanlıyorum ve böyle yılbaşı çiçeklerimin hepsini, bu gördüğünüz yılbaşı çiçeklerimin hepsini aynı bu şekilde ektim arkadaşlar. Dalından böyle yavrusundan bir tane kopardım. Bakın kökü yok. Topraklı değil. Bu şekilde dalından kopartıyorum. Köklendirme yapmıyorum. Köklendirme nedir diye soranlar var. E, köklendirme sevgili arkadaşlar, köklendirme e, suyun içerisinde birkaç gün bekletip, bir bardak suyun içerisinde bekletip e, kök salmasını sağlıyoruz. Ama ben bunu yapmıyorum. Bunu yapmadan da bu gördüğünüz çiçeklerimin hepsi tutuyor ve aynı şekilde kopartıp ektiğim zaman e, köklendirme yapmadan böyle kocaman oluyorlar. Sizlere de tavsiye ederim. Çiçeğiniz e, köklendirme yapmanıza gerek kalmadan verimli bir toprak ile ekerseniz anında tutar arkadaşlar. He, tuttu ama büyümüyor. Büyür, acele etmeyin. Birazcık sabır gerektiren bir çiçektir. Diğer çiçeklere göre geç gelişiyor arkadaşlar. Zaten yılbaşı çiçeği yetiştirenler beni çok iyi anlar bilir. Hiç büyümüyorsa vitaminlere ihtiyaç duyarsınız ama önce bir ekelim, çiçeğimiz tutsun. Bu dediklerimi yapın. Şimdi tam zamanı arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinin çoğaltımının tam zamanı. Hemen güzel gübreli bir toprak bulun ve yılbaşı çiçeklerinizi çoğaltın.
Evet. Gördüğünüz gibi açmayan yılbaşı çiçeklerinden bahsederken çiçeklerim, e, yavaş yavaş dallarından, yapraklarından tomurcuk vermeye başladı. Bu tomurcuklarım, e, Ekim ayının sonuna doğru çıktı. E, zaten paylaşmıştım sizlerle. Bugün iki Kasım, e, iki bin yirmi beş. Çiçeklerim beni yine yanıltmadı. Yazın sizlere sürekli söylüyordum. Bakımlar, vitaminler verirken bu aylarda çiçeklerim tomurcuklanacak, çiçeğini açacak diye. Ee, çok şükür tomurcuklarımız geldi. Çok vitaminler veriyorum. Verdiğim vitaminleri sizlerle paylaşıyorum. Şunu da söylemek istiyorum tüm samimiyetimle. Ee, ben bir çiçek sever olarak bunların da birer canlı olduğunu bilerek kesinlikle kendimin çiçeklerime vermediğim, yapmadığım hiçbir bakımı, vitamini sizlere önermem arkadaşlar. Yani sizlere sunduğum, sizlere önerdiğim vitaminleri gönül rahatlığı ile çiçeklerinizin toprağına kullanabilirsiniz. Çiçeğiniz açmıyorsa çiçeğinizin, e, en önce, e, yazdan beri sürekli ve kışın da sürekli verdiğim çayı yine ilk önce söylemek istiyorum. E, fasulye ve nohut suyundan da bahsediyorum. Koku yapıyor diyen sevgili arkadaşlarım, verin. Ayda bir kez de olsa bunların suyunu verin. E, kuruyana kadar dışarıda bekletin. E, güzelce havalansın bir gün kadar. Sonrasında koku falan yapmaz. Bugün yine vitaminimiz var. Bu vitaminimiz de gördüğünüz gibi böyle, e, daha net göresiniz diye tabağımın içerisine aldım fincanımdan. İçtiğim kahve telvelerini ziyan etmiyorum. Yani dökmüyorum. Bunu yılbaşı çiçeklerim başta olmak üzere tüm çiçeklerime ayda mutlaka bir kez ya da iki kez uyguluyorum. Bu işlem açmayan yılbaşı çiçeklerimizi gördüğünüz gibi tomurcuklanıp çiçeğini açtırıyor. Kahve telvesinin ve çayın çiçeklerde, e, hiçbir zararı yok. Aksine yararı var. Şimdi bu ıslak olduğu için çay da aynı şekilde toprağa döktüğümüz zaman belki o gün içerisinde, e, küf gibi renk değişimi olabilir. Böyle mavimsi, e, beyazımsı bir küf gibi, e, renk değişimi olabilir. O bir gün içerisinde zaten verdiğimiz çay ya da kahve telvesi ya da herhangi vitamin, e, bir gün içerisinde kuruyacak. Kuruduktan sonra o üzerinde oluşan beyazlığı, küfü, e, elimizde toprağa gezdirelim arkadaşlar. Sonrasında hem kötü görüntüsü gider hem de toprağımızın içerisine verdiğimiz vitamin daha güzel işler. Bu işlemleri yaptığınız sürece sizin de yılbaşı çiçekleriniz, e, hem sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Bakın yaprakları gayet diri, yeşil.
Ee, bazı yılbaşı çiçekleri bakımsız olduğu zaman yapraklarını aşağı doğru sarkıtıp buruşmuş, sararmış bir hal alabiliyor yumuşak bir dallar, yapraklar ile. Bunların oluşmaması için böyle dipdiri yeşil ve köklerinin de yeşil, sağlıklı bir şekilde büyümesi için bu dediklerimi yapın arkadaşlar. Kesinlikle soğuğu seven bir çiçektir. Sıcağı asla sevmiyor. İsterseniz deneyin bakın, ben e, böyle bir çiçeğimi <clears throat> maalesef ziyan ettim. Güneşin altında bıraktım sırf deney yapmak için. E, çünkü daha öncelere, e, çünkü güneşi sevmiyor. Güneşte sararıyor, soluyor arkadaşlar. Kesinlikle çıplak güneşin altında çiçeklerinizi bırakmayın. Dışarıdan güneş gelebilir. Bakın bu şekilde pencere, perde arkasından aydınlık olabilir. Karanlık bir yer olmasın. Bir tane yorum okumuştum sizlerin bana. E, ismini hatırlamıyorum ama e, herhalde ona biri önermiş. Yılbaşı çiçeğini karanlık bir odaya koyun. Kutu ile üzerini kapatın diye böyle bir yorum yapmıştınız bana. E, kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu çiçek e, güneşi sevmez ama çıplak güneşi sevmez. Aydınlık bir ortamı sever. Çok karanlık, kapalı kutu altında tabii ki de olmaz. E, kesinlikle bunlara inanmayınız. Böyle bir ortam. Burası e, ben size anlatayım. Şu anda bu çiçeklerimin olduğu yer. Serin, soğuk, aydınlık, havadar. Balkonumu da açıyorum, penceremi de açıyorum havadar olsun diye. Böyle bir yerde duruyor. Haftada da bir kere su veriyorum. Ara ara vitaminlerimi veriyorum ve yılbaşı çiçeklerimin e, son hali bunlar arkadaşlar. Bu dediklerimi sizler de yapın gönül rahatlığı ile. Kendinize çok iyi bakın. E, lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olun arkadaşlar. Bu abone olmak, beğeni yapmak, yorum yapmak, videolarımı paylaşmak bile bir destektir. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim.